Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de Antalyaspor ile Gaziantep karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Antalyaspor ile başlayalım. 35 puanla 9. sırada yer alan Antalyaspor son 6 maçında da kazanamadı. Son olarak Galatasaray'a deplasmanda 2-1 kaybeden Antalyaspor iç sahada kazanıp moral bulma peşinde. Gaziantep ise 28 puanla düşme potasında yer alıyor. Son maçında Başakşehir'e 2-0 kaybeden Gaziantep Antalya deplasmanında sürpriz peşinde. Zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. İlk yarı dengeli bir maç İzleriz. Ayrıca iç sahada Antalyaspor galibiyete yakın duruyor. İlk yarı beraberlik 2.01 20.00.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.